Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugünkü videoda sizlerle aracımıza deri direksiyon kılıfı uygulaması yapacağız.
Ürünümüz bu şekilde bir kutu içerisinde geliyor bizlere. Üzerinde araca özel yazan, şu şekilde kutumuzun arka kısmında kutu içeriğini belirten ve hangi renk ip seçeneğiyle geldiğini gösteren, satın almış olduğumuz deri kılıfımız, bir kısmı delikli deri diye tabir edilen, bir kısmı ise düz deri, siyah renk. Bir adet uygulama kılavuzu, bir adet çift taraflı bant, bir adet plastik ragle ve dikiş için kullanacağımız ipler ve içerisinde de iğnemiz var. Öncelikle kılıfımızın şu şekilde içini dışına çevirip kutu içeriğimizde gelen çift taraflı bandımızı kılıfımızın iç yüzeyine şu şekilde uyguluyoruz.
Öncelikle bandımızın daha iyi yapışmasını sağlamak için nemli bir bezle direksiyonumuzu güzelce temizliyoruz.
Araca özel direksiyon kılıfını uygulamayı ben daha önce de düşünmüştüm. Fakat benim en büyük aklımdaki soru bizim direksiyonumuzun göbeğinde korna olduğu için ve araca özel kılıf da buralara kadar doldurduğu için direksiyon göbeğinin kabiliyetini kısıtlayacak mı? Aklımdaki soru o. Şimdi uyguladıktan sonra sonucu hep beraber göreceğiz. Ne kadar başarılı bir sorun teşkil ediyor mu? Gördüğünüz üzere benim direksiyonum orijinal direksiyon, hafif de gri bir rengi var. Ve direksiyonda hiçbir şekilde deformasyon yok ve çok güzel durumda. Bu yüzden de deri kılıf uygulaması yapmak konusunda kararsızdım. Şimdi ben direksiyon göbeğimi bana uygulamada kolaylık sağlayabilir düşüncesiyle söktüm. Fakat siz sökmeden de yapabilirsiniz. Şimdi uygulamaya başlıyoruz. Çift taraflı bantlarla sarmış olduğumuz direksiyon kılıfımızı direksiyonumuza geçiriyoruz. Evet, kılıfımızı oturttuk. Şimdi içlerindeki çift taraflı bantları sökerek yapıştırma işlemlerine devam ediyoruz. İpimizi iğnemize taktık ve ipimizin arkasına düğüm atıyoruz. Bu şekilde çift düğüm atarak daha da sağlam olmasını sağlayabiliriz. Şimdi gelen iki parça ipten ben herhangi bir kesme yapmadım. Çünkü dikeceğim kısma ne kadar ip gideceğini kestiremiyorum. Parça parça da olmasını istemediğim için ilk başta biraz zor olacak ama bu şekilde ipin tamamını her düğümde çekmem gerekecek. Bu şekilde başlıyorum. Bu şekilde alt iki parçayı diktim. Bu kısımda şeyleri oturtmaya çalıştığım için detay veremedim. Önce kendim araca özel ilk defa diktiğim için önce işi çözmeye çalıştım ve kılıfı oturtmaya çalıştım. Tüm parçaları yerine gelecek şekilde. Buraları sabitledikten sonra diğer kısım Yerlerde belli olmuş oldu. Şimdi size bu kısımda nasıl başlayacağımızı ve dikişi nasıl yapacağımızı detaylı olarak göstereyim. Çünkü uygulama kılavuzunda dikişin nasıl atılacağını tam açıklayıcı bir şekilde anlatmamış. Ben nasıl başlayıp nasıl bitireceğinizi göstereyim. Ben daha önce bu düz olan standart universal olanlardan dikmiştim. Ama bu araca özel olanları ilk defa dikiyorum. Uygulamaya aşama aşama devam edelim. En sonunda düşüncelerimi tekrardan söyleyeceğim. Şimdi bu üst kısımda hiç dikiş yok. Şu tarafa oturttum ve yerine denk getirdim. Şimdi buradan başlayacağım. Ve bu üst kısmı dikeceğiz. Şimdi dikiş kısmı şu arka kısımda. Kesmeden şu şekilde göstermiş olayım. Bu şekilde yerlerine oturtup şu arka kapağı da gevşettim. Şimdi buradan dikişe başlayacağım. Şimdi öncelikle başlayacağımız kısmın, yani hangi ipten başlayacaksak ona göre şu şekilde öncelikle alt kısımdan delikten iğnemizi geçiriyoruz. Alt kısımdan geçireyim hemen. Şimdi bu şekilde alttan geçirdik ve ipimizi çekiyoruz. Şimdi diğer tarafın üst kısımdan başlıyorum. İpimi çekiyorum ve ipimi gerdirdim. Şimdi başlangıçtan sonra ilk başlangıç kısımlarında zaten görünmeyen kısımlar olduğu için şu şekilde direkt karşı kısımdan tekrar geçiriyorum. Şimdi tekrar karşı taraftan aldım. Evet, ilk başlangıçta görsel de arka kısımda kalıp çok önemli olmadığı için direkt karşıdan karşıya atlama yaptım. Görsel bu şekilde oldu gördüğünüz gibi arka tarafta. Fakat şu şekilde ön tarafa doğru geçtikten sonra bu şekilde arkadaşlar.
Bu şekilde ipi çektirirken aynı zamanda bu şekilde deriyi de şöyle sıkıp esneterekten birbirine doğru yaklaştırıp birkaç dikişte bir de gerginliği kontrol edip geriye kaymamasına dikkat ederek arada, şimdi bakın bu kısımdan geçirdim mesela bu tarafta. Bu kısmı burayı boş bırakıp bu deliğe atlıyorum. Şimdi bu delikten geçireceğim. İğneyi bu delikten geçireceğim. Yani bir dolu bir boş şeklinde arada birer boşluk bırakarak bu görselin oluşmasını sağlıyoruz. Bu şekilde oldukça basit bir dikimi var. Şimdi ben dikmeye devam edeyim. Şimdi bir boş bırakıyorum ve buradan tekrardan alıyorum. Bir boşluğumu bıraktım ve tekrar karşıdan alıyorum. Bu şekilde kılıfı oturtup düzenledikten sonra dikme kısmı kolay kısım oluyor arkadaşlar. Aslında önemli kısım kılıfı oturtup ayarlayabilmek. Yani biraz işçilik gerektiriyor tabii ki. Ama zor değil. İpi çok gerdirip, aşırı gerdirip kılıfı yırtmıyoruz. Ama gevşek de bırakmıyoruz.
Evet arkadaşlar, direksiyonumuzu tamamladık ve gerçekten şık bir görüntü ortaya çıktı. Tam olarak içime sinmemiş olsa yine de başarılı bir uygulama oldu. Gerçekten deri direksiyon kalite hissiyatı farklı oluyor. Benim çok hoşuma gitti dikişleri. Yani ürünün kalite hissiyatı güzel, kaliteli duruyor yani suni deri sonuçta ama fiyat performans ürünü. Ben 70 TL'ye aldım bu arada. İnternet sitelerinde benzer fiyatlara var. Şimdi arkadaşlar birkaç tavsiyede bulunacağım. Ben daha önce universal diye tabir ettiğimiz tüm araçlara uyumlu olan kılıftan dikmiştim. Bu şekilde kenarlardan direkt atlayan. Fakat araca özel ilk defa diktim. O yüzden biraz tecrübe kazanma süreci oldu. Biraz zamanımı aldı. Bir de güzel bir şey ortaya çıkması açısından. Dikişlerimiz şu şekilde. Diyeceğim nokta arkadaşlar, birincisi ben öncelikle çift taraflı bantları üzerine yapıştırmıştım bildiğiniz gibi. Size tavsiyem bunu yapmayın. Bu uygulamayı zorlaştıran bir durummuş. Onu tecrübeyle anlamış oldum. Bantları kılıfı direksiyona geçirdikten sonra ve dikme aşamasına gelindiğinde ölçülerini atıyorum bu kenar kısımları dikişlerden hatta normal bir iple kenarlardan sabitleyip önce dikişe başlamadan önce her şeyin yerli yerine geldiğinden emin olduktan sonra bantlamak daha uygun olacak. Zaten herhangi bir oynama olmuyor. Ben mesela sadece bu kenarlarına çektim bantı.
Ama ona rağmen gayet iyi yani. Tok duruyor, sert duruyor direksiyon. Esneme, herhangi bir yumuşaklık yok. Diğer önemli püf noktası arkadaşlar, kılıfı dikmeye başlamadan önce iyice esnetin. Dikişlerini patlatmadan atıyorum bu parçayı mesela tutup iki kişi iyice esnetin yırtmadan. Bu şekilde bu taraflarda keza aynı şekilde tüm parçaları olabildiğince esnetip öyle takın. Çünkü zaten soğuk havalarda iyice büzüşüyor ve kılıfın kenarlarını oturtmakta bayağı bir zor oluyor. Esnemeler oluyor. Yerine oturmuyor. Ben birkaç defa söküp tekrardan dikmek zorunda kaldım. Bu da ikinci bir püf noktası arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız daha kolay yapacağınızı düşünüyorum. Alt taraf, daha önce bahsetmiştim kornaya fonksiyonunu zorlaştırma diye. Alt taraf biraz zorlaştırdı dediğim gibi arkadaşlar. O konuya daha sonra tekrar uğraşacağım gibi geliyor ama yanlarda herhangi bir sıkıntı yok. Yanlar normal. Kornam çok güzel bir şekilde çalışıyor. Uğraştıran bir kısım şu kısımlar oluyor arkadaşlar. Oralar da biraz uğraştırıyor. Dediğim gibi biraz zahmetli bir iş ama gördüğünüz gibi zahmete değecek bir sonuç var. Tabii bunu dışarıda yaptırsanız çok maliyetli olacak. Zaten hatta komple deri direksiyon alan arkadaşlar var. Değip değmeyeceği herkesin kendi düşüncesi ama bu şekilde uygun bir maliyetle aracınızın direksiyonunu bu şekilde estetik ve kullanışlı bir hale getirebilirsiniz. Bu şekilde faydalı bir video çekmeye çalıştım arkadaşlar. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Bu tür faydalı içeriklerin devam etmesi için kanalıma abone olup beğenip paylaşarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Başka faydalı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.